Şimdi Pirai Nehri'ne geldik. Gökhan kendisinin yorgun olduğunu söylüyor. on iki saatlik otobüs yolculuğundan sonra.
Evet, bütün şehir yüz yıl önce bu nehrin kenarında kurulmuş. Geldiğimiz yol boyunca, otoban boyunca nehir varmış. Şu anda yok tabii ki.
Bu arada burada hep atlar var. Aa, çok güzel.
Evet, güzel gözüküyor. Kaldığımız yerden yaklaşık yarım saat mesafe uzaklıktaydı. Getirdiler bizi sağ olsunlar. Bayağı güzel görünüyor.
Evet, bir de Santa Cruz hakkında dikkatimizi çeken e, en hızlı büyüyen şehirlerden biriymiş ve çok kalabalıkmış ama e, çok kalabalık görmedik çünkü şehir çok düzenli.
Bugün pazar günü bir de biz sabah geldik buraya.
E, evet.
Yorgunuz.
Ama şehir çok iyi organize edilmiş. O kadar düzenli ki o kalabalığı zaten hissetmiyorsunuz. Yollar falan çok güzel. Parklar inşa edilmiş. Yarın da muhtemelen bir park yaparız artık.
Burası plaj gibi. Ha.
Aa, herkes çıplak ayak. Es. Ya. E, herkes ayaklarını suya sokuyor ve de çok güzel çıplak ayakla. E, biz de mi soksak artık? Biraz çamur ama.
Yağmur yağdığında şu anda bulunduğumuz bu kumlar üzerinde belimize kadar su doluyormuş. Bütün kıyı boyunca, nehir kıyısı boyunca sular yükseliyormuş.
Ekvador'da da böyle zamanlar <laughs> yaşamıştık, suların birden yükseldiği. Burada da bu nehrin yükselmesi biraz ürkütücü. Geleneğe göre Santa Cruzlular ya da Santa Cruz'da yaşayanlar bu nehri koşarak geçmek zorundaymış. Arkadaşlarımıza sordum, siz yaptınız mı dedim. Gerçekten koşarak bu nehri geçmişler.
E ne için yapıyorlarmış bunu?
Bu bir gelenek. <laughs> Mesela eşi Cochabamba'dan arkadaşımızın, kendisi Santa Cruz'da. O da ge- buraya gelip yaşadığında burayı koşarak geçti dedi. Bizim de geçmemiz gerekiyor mu acaba? İki hafta buradayız sanırım.
Ee, geçeriz. İki hafta mı bilmiyorum.
Ee, <laughs>
Bence koşarız ya en sonunda ama bir şeyler lazım koşmam için benim. Atla bu yuvarlak meydanı gezmek on beş Bolivyan dedi adam. Ama hiç değmez kesinlikle. Küçük bir alan zaten burası.
evet, Gökhan bandıra bandıra tablilla de leche yiyor.
Bandıra bandıra yemiyorum.
<laughs> Bayağı hızlı bitirdi.
Gofret gibi bir şey.
Mantar gibi aslında Peru'daki, yani e, süt kreması gibi tatlısı, süt tatlısı her yerde var.
Gofret.
Evet, çatılar o kadar tatlı ki çatıları yiyesim geldi bu sefer de süt kremasından sonra. Çatılar palmiye ağacıyla ağacından yapılıyormuş burada. Ve burada herkes geleneksel Santa Cruz yemeklerini tadıyormuş. Eski tarzda pişiriyorlar. Bunlar da Santa Cruz köpekleri diyormuşum.
Eh.
Hala.
Bien. Two.
<laughs>
Bien.
Bakınız, bu bildiğiniz pirinç ekmeğiymiş. Yine sarmışlar dışını mısır kabuğuyla ve bandoda başladı. Hadi bakalım. Buradaki fırınlar eski tarz. Oo. Patatesle peynir, yuka ve peynir. Ay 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 bakar
Oo, bayağı, bayağı güzel gözüküyor. Bir tadına baksak mı acaba?
Bak, baksak mı bilmiyorum. Bu sadece Santa Cruz'a özgü bir müzik bandonun çaldığı. İsmi de Tambolita.
Evet, her, her yerde var şu anda. Bütün dükkanlarda duyuluyor. Karşı tarafta da bir bando var. Ha, bu bando değil ya. Bu, bu bildiğin müzik grubu.
Hayır, bu bayağı iyi. Bu, bu geleneksel değil arkadaşlar. Bu geleneksel Bolivya, deminki geleneksel Santa Cruz.
Her restoranın kendi müziği var. Buradaki en geleneksel olan restorana gideceğiz şimdi. Bakalım nasılmış. Çok merak ettim ya şu pirinçli, patatesli ızgara yapılan şeyi. Genellikle ızgarada et seviyorum ama bakalım bu nasıl olacak.
Bu elbise geleneksel bir elbise. İsmi Tipoy. Tipoymuş. Bakar mısınız güzelliğe?
Çocuklar için mi?
Yo, daha büyükler için de var. Ben kendime alayım mı? <laughs> Yuvarlak olanlar geleneksel fırın ama bu da öğle yemeklerini pişirme şekli. Yani çok eski tarz çünkü taşların üstünde çorba ya da pilav öğle yemeklerini pişiriyorlarmış burada.
Bunu diğer şehirlerde de gördük ama La Paz'da sokak satıcıları, satıcıları bile bu tarz şeylerle karıştırıyorlardı şeyi.
Evet. Bolivya'da geleneksel fırın çeşidi bu zaten.
Api'yi.
La Paz'da da evet çok vardı.
Api'yi karıştırıyorlardı. Bu sokak bayağı güzel bir sokakmış. Yerler toprak, cross motorlarla geçenler vardı. Her yerde, bütün restoranlarda müzik. Bugün pazar olduğu için mi acaba?
Vallahi burası hep böyle gibime geliyor benim.
Bir yarım saat, bir saat içinde buralar kapanıyormuş. Akşam kararınca hırsızlıklar vesaireler oluyormuş. O yüzden bu gördüğünüz bütün müzikler, bütün dükkanlar hepsi kapanıyormuş. Kimse kalmıyormuş.
Yani müzisyenler bile şu anda enstrümanları topluyor, kaçıyorlar.
Tehlikeliymiş.
<laughs> Bayağı eğlenceli.
Ay, evet, her şey yeni başlıyor zannediyordum, bitiyormuş.
Hayır ama şey ne, ve hep de böyle palmiyeler var. Zaten e, Santa Cruz'da da oldukça fazla palmiye gördük ve yemyeşil. Cochabamba'ya göre Cochabamba bayağı bozkırda.
Yememizi bekliyoruz.
Bu sonsu, içinde full peynir var. Bayağı uzun bir şeydi bu. Kestik hepimiz yerinde. Bu da kunape. İkisi de e, patates ve peynirden. Şimdi tadıyoruz.
Bu da aynı şekilde. Tatları çok güzel. Hmm. Beğendin mi?
Bayağı güzel mi?
Hı.
Yani bunun patates olduğuna inanamıyorum çünkü ekmek gibi. Bu biraz tatlı gibi. Vallahi ikisi de çok güzel. Brezilya'da da bunu yapıyorlarmış bu arada.
Beş türlü yemek zamanları varmış. Şu anda bu e, saat dört beş altı civarına denk gelen yemek zamanında bunu yiyorlarmış. E, bakalım tadına.
Evet, Gökhan tadıyor.
Hmm. Rico. Çok güzel tadı. Etler var.
Çarke.
Hmm. Sen tadına baksana.
Bakacağım. Arepa mısır. Sarı mısırla yapılıyor Santa Cruz'da. Kolombiya'da da beyaz mısırla yapıldığı için rengi beyaz. Buradaki daha tuzlu bu arada. Bu da pan de arroz. Bakın pilav var içinde. Pirinçle yapılmış. Ekmeğin içine pirinç dövmüşler. Tatları çok güzel gerçekten. Pişiriş şekilleri çok farklı.
Santa Cruz merkezindeyiz. Santa Rosario Festivali için hazırlıklar varmış. Burada müzik yapıyorlar.
yirmi dört Eylül Meydanı buranın ismi. Santa Rosario, Azize Rosario bayramına hazırlanırken Santa Cruz'da her yere Santa Cruz'un diyalektini, yani Santa Cruz lehçesini gösteren kelimeler asmışlar. Mesela e, şurada Hariçi, orada Pataska, arkamızda Surazo, tüm ağaçlarda tek tek kelimeler var.
Burada da Kuchuki yazıyor. Kuchuki de normalde İspanyol sucio, kirli anlamına gelen ama Santa Cruz'da Kuchuki diyorlar. Ana olarak fotoğraf çektirilen yerin yanında çiçekler var. Bu çiçekler Bolivya'ya özelmiş. Patuhun. Biz bunları Ekvador'da da bayağı görmüştük.
Evet.
Ee, Selva'da, Amazon ormanlarında. Ya bunlar gerçek değil. Yapma. Yapma çiçekler. Burada görmedik ama ya. Bolivya'da hiç görmedik o çiçekleri. Çünkü şehirde, şehirdeydik.
Bolivya'da hiç görmedik, hep Ekvador'da gördük ama belki de ulusal parklarda görürüz. Gökhan bunları muz ağacı sanıyordu Ekvador'da.
Yok, ilk başta muz, muz ağaçları bunlar demiştim.
<laughs>
Ondan sonra e, çok estetik olduğunu düşünmüştüm.
Bayılmıştı.
Öyle.
Evet, çok güzeller.
Bolivya'nın e, Bolivya'ya özel, Bolivya'nın kutsal ağacı, ağaçlı çiçeklerindenmiş.
Evet. Sarı, kırmızı, yeşil renkler muhteşem.
Biraz önce izlediğimiz danslar buranın kendi yerel danslarıymış.
Pero comparte la comunidad, ¿cierto?
Modern hale getirmişler.
Aquí estamos un poco. Y stepping es un estilo de baile que es muy energético. Por necesidad de crear sus propias organizaciones. Y estas organizaciones son
Önceden kırk tane varmış bu tembel hayvanlardan burada. Şimdi beş tane falan kalmış. Bakalım görebilecek miyiz Ezgi'cim?
Gün içinde gelirsek görebilirsiniz, görürsünüz aşağılarda dediler. Şu an uyuyorlar. Ne yapalım? Uyudukları zaman da geldik.
Havuçla gelelim. Havuç bir de salatalık. Ben en son öyle bir video görmüştüm. <laughs> Havuç ve salatalıkla gelebiliriz. Parka tembel hayvan görmeye geldik ama <laughs> tembel hayvan arıyoruz şu anda ağaçlarda.
Evet. O arada da Santa Cruz'un geleneksel kahvesini içeceğiz. Şurada sarı üniformalı e, amca ve teyze geleneksel kahveden satıyorlar. Şimdi soracağım.
Hadi bakalım ne kadarmış.
Caliente. Caliente. Beş diyor.
Okey.
Gracias. Dışarıda da beş.
beş. Dışarıda derken nerede beş?
E, gracias. Dışarıda cappuccino içsem sekiz veririm zaten Gökhan.
Geleneksel kahve içemedik. <laughs> Dışarıda beş veriyorum dedi Ezgi. Neyse buradaki her meydandaki gibi güvercinler var. Ee, tembel hayvan yok.
İçmeye karar verdim çünkü sütlü kahve değişik bir Santa Cruz'a özel, e, kreması özel, kreması özel, özel özel.
Bakalım ne kadar özelmiş. Hadi bakalım.
Gracias. Caliente. Con leche, ¿no? Sí, con leche, ma más café, por favor. Poco leche. Sütlü kahve buram buram koktu. Gracias. Yalnız tadı gerçekten güzel ve aşırı şekerli. Este con azúcar? Aa, sin azúcar no puede. Çok şekerli arkadaşlar.
Buraya tembel hayvan için gelmiştik ama tembel hayvanın burada nesli tükenmiş. Bu bahçede onun yerine kardinal diye kuş çeşidi var. Onu gördük. Kardinaller gibi kafasında kardinal şapkası var. Öyle güzelmiş. Bunların da nesli tükenmiş çünkü etrafta çok trafik vesaire varmış. E, bu parkta artık göremiyor musunuz? Bizim şansımıza geldik, gördük. Yine çılgın bir güne başladık. E, Amanda teyzemizle <laughs> yollara düştük.
Bizi seviyorlar teyzeler.
Normalde evinde kaldığımız, evinde kaldığım insanlar otuz yaşlarında ama biz teyzeleri buluyoruz ya. Delicia Bahçesi diye bir yer varmış burada, şelale vesaire. Ona gidiyoruz teyzemizle. E, yol bloke olmuş, kapatmışlar. Otobüs geri döndü. Biz devam ediyoruz, yürüyoruz, bakalım neyle karşılaşacağız.
Evet, şu an protestolar, yine bir protesto bulduk Ekvator'daki gibi. Protestolar devam ediyormuş. Santa Cruz'da hiçbir sorun yok. İnsanlar sokaklarda yürüyor. Gayet mutlular, gülüyorlar şu anda.
Ya bilmiyoruz neyle karşılaşacağımızı ama burası da Santa Cruz'a bağlı, sadece merkezden bir buçuk saat uzakta bir yer.
Ee, evet.
Bakalım gidiyoruz. Amanda teyzemiz önde.
Ay ay ay. Kardeş çek. Artık e, Delicia'ya gidemezsek ki orası çok güzeldi. Şelalesi, kanyon gibi böyle.
Ben sana yarın gidelim dedim.
E, e, yarın da kapalı <laughs> olacak muhtemelen. Bayağı büyük bir protesto var burada bakın. İyi yapıyorlar ya. Aferin onlara. Hep protestolar.
Evet, yine bir saldırıya uğramayalım da.
E, saldırı yok burada. Burada e, yerler kızgın değil o kadar. E, Ekvador gibi. E, gidemezsek buradaki ilçeleri gezeriz diyorum. Burada bir sürü Santa Cruz'un ilçesini geçtik ve buralar yemyeşil. Yani Santa Cruz gibi kalabalık değil.
İnsanlar bakıyor.
E, evet şu anda e, otoriteyi yani polisi değiştirmeye çalışıyorlar.
Polisleri değiştirmeye çalışıyormuş. Ee, birleştirmişler, yolları kapatmışlar. Buradan bayağı uzak, yürüyemeyeceğimizi söylediler.
Ya biz hep bunları buluyoruz herhalde. Protestoları seviyoruz sanırım ya.
Yok ama bu coğrafyanın protestolarla, protestolarla beraber devam ettiğini hep konuşmuştuk en başta zaten.
Kaderi bu, evet.
Buna denk gelmek normal artık.
Evet, güzel de aynı zamanda biz zaten e, bu durumu merak ediyorduk. Tam da içine düşüyoruz. Her seferinde güzel oluyor. Ama yani sadece burayı değil tüm ileriyi kapatmışlar. Çünkü El Jardín Delicia buradan bir, bir buçuk saat daha uzaklıkta.
Evet. Yani gidemiyoruz yani.
Ee, şimdi başka Jardin'e gideceğiz.
Başka zaman artık.
Yok, başka yere gideceğiz.
Başka yere mi gideceğiz?
Evet.
Sadece polisin değişimi değil, aynı zamanda sağlıklı bir hayat, ilaç erişimi vesaire gibi insanlık hakları, temel ihtiyaçlarını e, karşılamak için protesto varmış.
Temel ihtiyaçları.
Çok küçük e, bir kitleydi yalnız ama yolu kapatacak kadar da kuvvetli.
Evet. Yolu ağaçla kapamışlar işçiler. Ee, hepsi de önünde duruyor. Çiçe içiyorlardı. Afiyet olsun onlara. Bizden selam olsun.
Selam, <laughs> selam olsun derken yanından geçtik, selam vermedin.
Bolivya halkına. <laughs>
<laughs> Bizden selam olsunmuş.
Yok, konuştuk.
Buradan mı gönderiyorsun?
Demin konuştuk ama e, arkadaşlarla sohbet ettik demin.
Selam olsun. Televizyon e, muhabiri.
Valla. E, şimdi Espejillo'ya gidiyoruz. El Jardín Delicia kadar güzel olmasa da
Ama Espejillo'da da e, Torno'dan geçmemiz gerekiyordu. Orta bir mekan var El Torno diye.
var El Torno.
Oradan e, iki ayrı yere gidebiliyoruz. E, oraya yakın mı o zaman burası?
E, valla Amanda bizi götürüyor.
Vamos a ir a San José, de donde hemos bajado un poquito más allá.
Si.
Evet, bir kamyonetle beraber öbür taraftan e, Espejillo.
Espejillo'ya gideceğiz.
Espejillo.
San Jose'den.
Por San José vamos a entrar.
Evet, saat dokuz buçuk on civarı.
Ya no por
Bolivya'da herkes her yere tuvaletini yapıyor. Geçen otobüsten indiğimiz zaman kadınlar bir tarafa, erkekler bir tarafa çişini yaptı. Kimse kimseyi rahatsız etmedi. Onu tabii videoya çekemedik. Ezgi de şimdi bu yol üzerinde bulduğu yere şey yapıyor. Onu bekliyoruz.
Evet. Mu- mutlu bir şekilde koşuyor. Evet, iki çevirme var. Bir de arka, bir arka tarafta, bir de bu tarafta. Evet, bir kilometre yürüyecekmişiz. Evet, bu kamyonetle parka girecekmişiz. Böyle e, kenarda köşede kamyonetler alıp insanları götürüyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bayağı kişi olduk.
Atla bakalım.
Ee, ayuda, ayuda. No? Okay. Ah, okay. Gracias.
Mısır varmış burada da.
Ah, este maíz. Con maíz, sí. Kamyonette dokuz kişiyiz. Espejillo'ya gidiyoruz. Çok güzel bir bahçe. Madem Delicia'ya gidemedik, şu an biz de rotamızı değiştirdik. Amanda sağ olsun yanımızda. Bolivyalı olduğu için tabii ki iyi İspanyolca konuşuyor. Biz kendi İspanyolcamız da yoksa bu işi çözemeyebilirdik. Oha!
Gidiyoruz zaten.
Su, suların içinden geçiyoruz. Nehrin içindeyiz.
Yarım saattir bu araçta devam ediyoruz. Henüz ulaşmadık. Kimse de yok etrafta. Neyle karşılaşacağız bakalım. Fotoğraflarda şelale vardı. Bu parkta giriş, giriş ücreti var mı yok mu göreceğiz. Zannetmiyorum ama.
Bir üçümüz varız burada. Başka kimse yok. Tır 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 kamyonetle gidiyoruz. Diğer altı kişi çoktan indi.
Geldik.
Hayır.
Biletlerde kişi başı yirmi Bolivianos'muş. Girdik bakalım, hakkını verecek miyiz?
Yani bilet normal de buraya gelme ücreti e, <laughs> başka şehre giderdik.
kırk beş Bolivianos verdik üç kişi. üç kişi kırk beş Bolivianos verdik.
Bir de yirmi de yola verdik.
Evet.
E, yani otuz verdik daha doğrusu üç kişi.
Oo. Bakalım.
E, yani
Ya no se puede.
Evet, geldik şelaleye. Evet, gireceğiz. Fena gözükmüyor. Güzel gözüküyor.
bayağı güzel gözüküyor. E, yani küçük bir alan ama her yer su. Şelale çok yüksekten atıyor. Şimdi gireceğiz. Çok hoşumuza gitti.
Burası çok güzel ama içine giremiyorum ben. Gökhan girer birazdan. Bayağı bildiğiniz buz gibi bir soğuk var. Ee,
Evet, yani vücudumuz o kadar ısınmadı gerçi. Çok sıcak değil. Buranın kışında girilebiliyor e, bu şelaleye. Güzel.
şu an kış olduğuna inanabiliyor musunuz gerçekten?
Sen inanabiliyor musun?
Karlar yağıyor.
Ha.
Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur.
Kar.
Hmm.
Kar.
Hadi bakalım Ezgi'cim, şu şelalenin altına gir de fotoğrafını çekeyim senin.
Ben sadece şu kadar girebiliyorum. Çok soğuk.
Soğuk mu? Ya normalde e, burada buranın yerleri giriyor şu anda. Atletle girmişler. E, ben de üstümü çıkarmak istemedim. İşime de geldi.
Oh, hayır. Bunu yapmış olamazsın.
Ya está. Ya llenó, ya, ya. No podía estar, digo. Muchas gracias.
Bu su içiliyormuş. Şimdi e, evet içiyor.
Salud.
Salut. Biz de şimdi suyumuzu dolduracağız. Yani Gökhan dolduracak. Gökhan buranın kahramanı oldu.
Evet, Amanda da girdi. Herkes girdi. <laughs> Dondum ya. Ama kendime geldim. Çok güzel oldu. Şelalemize de girdik. Ekvador'dan sonra ikinci şelaleydi değil mi Ezgi'cim burası?
Hayır. Üç.
Üç mü? Nereye girmiştik bir de?
Üç ya da dört.
Hatırlamıyorum.
Girmedik ama hepsine baktık.
Baktık derken. Ee, e, ben sadece orayı hatırlıyorum ya.
Ya da beş on.
Ekvador'dakini hatırlıyorum nedense. Neyse, Şili'de büyük bir şelale var. Oraya geçeceğiz. Bolivya'da başka şelale görür müyüz bilmiyorum. Ee, bugün gitmeye görecek.
Ha, evet göreceğiz. Ee, Samaipata'da göreceğiz. Ekvador'da gördüğümüz kelebekleri gördüm. Maviş maviş.
Nerede?
Kırmızı da var buralarda.
Ben gösterseydin bize de.
Göstermedim çünkü pır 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 uçuyor. Çok hızlılar. Hayır, buradan gidilmiyor. Yukarıdan gidiliyor. Arkadaşlar burası tehlikeli olan yer.
<laughs> Arkadaşlar kim?
Hadi Gökhan'cığım.
Çocuklar gibi şeyiniz. Ve burada çok az kalıyoruz ya. Aman, Amanda teyzeyle geldiğimiz için Amanda teyze hadi gidelim dedi artık. Çocuklar gidelim dedi. Biz de gidiyoruz Amanda teyzeyle.
Gitmek istemediğimiz için yaramazlık yapıyoruz.
Oh, Amanda teyze nerede?
Oturuyor. Yaramazlık yapıyoruz. Yazık ya, aman da, aman da uyumuş yerde.
Uyumuş mu? Nerede?
Evet, aşağıda.
Aha, Amanda mı?
Evet. Ağaç şimdi yıkılmış. Yani biz nehirdeyken.
Evet, biz buradan iki saat önce geçtik. Bu ağaç sağlamdı.
Aa,
Rüzgardan yıkılmış şimdi.
yıkılmış.
Birisinin kafasını yıkılmış neyse ki.
E, evet, bayağı büyük. Ha, es limon.
Me había olvidado.
Limon.
Me olvidé, se fue hasta Agua Dulce. Cuidado.
Very nice time. Senden olur, bizden de narin kız ovana gittin gitti.
Evet, bugün Amanda'nın doğum günü. E, hazırlıklar var. Aşağıda eşleri, dostları, akrabaları, ee, bir de on tane köpek. Her, herkes kişi başı iki köpek getirmiş. Evet, burada et pişiriyor bize. E, sağ olsun Jose Miguel. Evet.
Yuca, como la yuca dice.
Yuka. Ese sausage, sausage, sí?
Chorizo, carne, eh, cerdo.
Chorizo. Hı hı. Evet, bayağı doyacağız anlaşılan. Chorizo, chorizo. Aa, ağzım sulandı şu anda.
Şimdi Ana ile birlikteyiz. Burada bir Peru içeceği yapıyor. Kendisi öğretmen, tüm dinleri öğretiyormuş. Bir tane din değil yani, hepsini. Amanda'nın tüm çocukları burada. Şimdi Cecilia'nın kardeşi Ana da burada pisco sour yapıyor. Bakınız burada limonları, şöyle dokuz tane limon sıktı. Burada bir yumurta akı kullanacak. Singani ile alkolle karıştıracak. Burada singani var. Bakın. Evet, yumurtayı burada kırdı.
Sadece yumurtanın akını kullanıyor. Burada yirmi üç yirmi beş kişiyiz. yirmi beş kişi için pisco sour yapıyor.
Yumurta koyuyorlarmış içkiye ya. Ben yumurta yemiyorum.
Daha önce içtin ki sen onu.
Ha?
Pisco sour daha önce içtim. Peru, Peru içkisi bu.
Neyse. Kokusu yoktur herhalde yumurtanın.
Gökhan bir sürü kez Peru içkisi bu içti, denedi. Şimdi gördü yumurtayı. Yumurta koyuyorlarmış içine.
Ya yumurta konur mu abi içkiye? Birayla de karıştırıyorlar bazılarını.
Yumurtanın beyazını koyuyorlar ama birçok alkolde yumurtanın beyazını köpürtmek için koyuyorlar.
Neyse o kokmuyor. Beyaz kokmaz herhalde.
Yok, beyaz kokmuyor.
Bu arkadaşlar Meksikalı mı?
Sarısı kokmuyor. Muhtemelen. Bolivya'da e, doğum günü için revani yaptım. Yoğurt tatlısı. Üstüne de küçük kalpler koydum. Arkada da bakınız Feliz Cumpleaños yazıyor.
Evet, e, ama doğum günü pastası çok revaçta olduğu için Ezgi'ninki kenarda kaldı.
Mutlu yıllar.
Şöyle göstereyim. Kenarda. <laughs> Asıl pasta burada.
Tepeden gösterme. Pasta burada. Evet, benimkini de gösterirsen çok sevinirim canım.
Tamam. Tamam.